Ne, nereye gittiniz lan?
Bir saniye bir saniye bir, bir konuşma yapmamız lazım şu anda. Grubun lideri kim?
Önüme dizilin. Önüme dizilin. Grubun lideri benim kardeşim. Baştan belli. Benim kaslardan belli oluyor zaten. Of. Tamam hadi bu sen benim sol kolumsun. Tamam mı? John Wick sen de.
Bu, bu Ömer ne peki?
Evet.
Ömer Ensar'ın kuzeni. Heh.
Mert'e bir bakış atıyorum, iyi izleyin.
Ben mi sevmedim seni yere batsın.
Ömer YouTube kanalı var Ömer'in. Ee, Deli mi neyle vesaire ve denize dalıyor bu.
Merhaba sürtü.
Sormaya gerek yok zaten. Bu şey kolum işte. Baş kolum, sol kolumsun.
Allah'tan baş koluyuz. Başka ne kolu olabilir?
O baş kolu işte. <laughs> Birinci hedefimiz
Birinci hedefimiz Akdeniz.
Ha, iyi.
<laughs> dedemizin dediği gibi.
Bir tane twerk atıyorum, bir saniye bir saniye. Mekanik buldum.
Dur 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 dur. Atalarımız ne dedi Ensar?
Koş koş aman.
Akdeniz.
Hayır. Keşme kemek.
Geberdim amına.
<laughs> Bayıldım ama.
Hop.
Dedelerimizin dediği gibi <laughs> keşme kemek. Normalde siren gelmesi gerekiyordu.
Aa var var bak tabanca var bize de.
Var mı?
Nerede?
Aha.
Gelmiş mi? Ha size de gelmiş.
Konuş bakalım.
Keşme kemek. <laughs> Mermi
Ben
Ha, mermi aldım.
harcamayın.
T-Pose'da öldüm bile.
<laughs>
Nasıl?
Bana vurmaya çalıştı ya. Bak ya.
Vurdum ama bu arada vurdum.
Anlaşabilirsiniz.
Oğlum bize bu kasları biz boşuna mı yaptık?
<laughs> Fight var.
Beni bir arkadaş kaldırabilir mi?
Lan vurdum seni.
Bu bacağı boşuna mı yaptı? <laughs>
Eline boş el al.
Anta.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Oo!
Ne, ne oluyor lan?
<laughs> Süspansiyon testi.
Enes Batur kaza yapmayalım da. Korna var mı?
Var.
Var var korna.
Yokmuş. <laughs> Arabanın önünü kes.
Yok.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Oh. Bir dakika.
Aa geyik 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 bin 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 bin. Araca bin. Lan binse <laughs> gerizekalı. Heh. Bak
Koş koş.
Aha.
geyiği vuruyoruz tamam mı?
Hadi. Amına kodum.
Gel atla.
Vur vur sürekli vur sürekli vur.
Tombiliyim ya.
Amına koyayım.
<laughs> Ya kanka ya. Yapma lan. Yapma yapma. Ya ama. <laughs> Oo arabaya bak lan.
Oo, siktir git lan. Bebeğim, bebeğim. Dur, beni bekle.
Hadi gel gel.
Hadi.
<laughs> Tamam ya.
Kaza yaptım. <laughs>
Efe senin pingini...
Pink mi?
Arabayla ışınlandın gözümün önünde amına.
Oğlum alsana beni. Allah'tan server'a bunu açtırmamışız ama.
Benim bir daha bir internet değişmem lazım.
Gel gel buraya gel buraya. Aracı bir bırak sen ilk önce. <laughs> Ömer sürsün ya.
Birden dönüyorum.
Gel şuraya ya. <laughs> Allah Allah.
Bak arkadaşını esir aldım bak. Gelmezse amına.
Yumurtladılar mı acaba? Aa bende de yazıyor.
<laughs> Vurmayacağım, vurmayacağım. Ya kolumu <laughs> sil. Bir dakika, aracı
Hadi.
Tamam.
kim sürüyor? Efe yer değiştir, yer değiştir, yer değiştir, yer değiştir.
Nefes sürüyor.
<laughs>
Yer değiştir. O pink de oynayamaz çünkü. Düzelttin mi? Değiştirdin mi interneti?
Değiştirdim.
Ha dön dön.
İyi gibi ya şu an internet.
Neyse tamam. Yapın işte ya, Allah Allah. Buradan zaten.
Hop.
Oha.
Hop. <laughs>
Oy.
Amına koyayım.
Allah.
Lan ne oluyor? Dümdüz bu da takip edin.
Ne yaptın lan?
Lan araba.
<laughs> Gir altına. <laughs> Aa, aa.
Hadi bas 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 bas.
Lan.
Bin bin. Aa! Biri gelsin ya, tek kalmayayım ben.
Aynen, aynen.
<laughs> Efe havada oturuyor.
Lan ben nereye oturdum?
<laughs> Et toplayacağız.
Amına
Amına koyayım, oha sekti la araba.
Aracı kullanan da ehliyet yok ki.
Burgerciye mi gidiyorsun?
Efe mutlu oldu.
Aynen öyle. Big Mac söyleyeceğiz.
Yaşasın.
Ya buraya nasıl girmeyi <laughs> başardım?
Çocuk beni.
Oyunum donuyor.
Hacı gelseniz oğlum buraya.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz oğlum? Lan sıkılmıyor.
Oğlum ayı yoruldu lan, vurun artık şunu. <laughs> Ayıya kapattı amına. <laughs> Onlar daha hızlı geliyor bak. <laughs> Gelişe bak, gelişe.
Aa, hayır.
Ya o.
Uy.
Ya ben şu ağaçlardan ne istiyorum ya?
Ay, ay.
Hıncımı böyle belli edeceğim. Soktumunun salağı.
Oo, oo, oo.
Sürüyor ya bu adam.
Burada çok taş varmış.
Şuradan.
Çok taş varmış. Çok taş varmış.
Nazar değdi sürüyor da <laughs> gidiyorsun.
Aa!
Çatışma.
<laughs> Hayır.
Ayı. Ayı sayılır.
Kes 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 kes. Ayı bizden kaçıyor kanka.
Üzüldü bak yine amına.
<laughs>
Aa. <laughs> Bekle gitsin.
Bay bay yapıyor, bay bay yapıyor eliyle.
Oha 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 oha.
<laughs>
Yokmuş da bir ilginç durdu.
Beyler yeni araba bulduk.
<laughs> Nereye? Daha hızlı oldu, daha hızlı oldu. Gidiyor gidiyor. Tasarruflu. Benzin de harcamıyor.
Osurarak gidiyor kanka bu.
Araba gitmiyor ki.
Çok büyük benim.
Bu daha hızlı gidiyor amına koyayım.
Nerede onlar oğlum ya bak.
Gidiyoruz dur. Buradan
<laughs> Virajı aldı, virajı aldı.
Ha, gidiyor tamam.
Gidiyor gidiyor.
<laughs> Gitme gitme.
dört kişilik.
Oğlum daha biz var ya. Lan oğlum biz tavukları unuttuk.
Aa lan tavuklar vardı.
Öldüler amına koyayım.
Yattır baba.
Ayı çoğaltalım biraz.
Çoğaltmak lazım.
<laughs> Öyle bir söylüyor ki. Ayı çoğaltalım biraz. <laughs> Ayı çoğaltmak istiyorum. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Kanka büyük aracı bir Ömer'e verelim dedik. Denizden çıkmıyor.
Kal ya kaldı burada ya, çıkmıyor.
Delimle videosuna çıkmak istiyor herhalde.
Merhaba sürtü.
Bırak bu gideceğim ya.
<laughs> Tamam sen hadi git. Beyler Efe.
Öldü.
Helal olsun be.
Beyler. E, Efe bir saate yanınıza gelecek ama çok garip bir şeyle gelecek.
Ne de geliyor.
<laughs> Bir gelirsiniz.
Kapıda karşılama bekliyorum.
<laughs> Kapıda evet karşılama.
Hayırdır? Bekle on dakikaya arabayı park edip geliyorum.
Aa, iyi.
Oğlum, mermilerden kaçarken bile on saniyede kaçıyordu.
Aldım ya.
Yok.
Dört tane aldı.
Buraya acil araba lazım.
Sıçtık.
Acil araba lazım.
Beyler araba araba araba. Lan domuzlar kaçıyor. Domuzlar firar ediyor.
A ara al.
Susar, herkes susar, her yer kura.